Sevgili seyircilerimiz, hepimiz için ilk ve en önemli mesele bu toplumda giderek boyutları tahayyül sınırlarımızı aşan şiddet. Sadece bu toplumda değil elbette, dünyanın da meselesi. Ama son olarak yaşadıklarımız giderek daha fazla içimizi acıtıyor. Pınar Gültekin'in acımasızca öldürülmesi, ne yazık ki bir türlü kadına, çocuğa, hayvana yönelik şiddetin engellenemiyor olması giderek daha çok içimizi yakıyor. Yaşanan vahşeti anlatacak kelime kalmıyor ve duygularımızı ifade etmek adına her seferinde yeter diye bir kez daha haykırıyoruz. Aynı şekilde sanat dünyasından isimler de kadına yönelik şiddetin protesto edildiği yerlerde bulunuyorlar ve kanaat önderleriyle birlikte seslerini yükseltiyorlar. Tarkan'dan Ajda Pekkan'a da çok sayıda isim tepkisini sosyal medya üzerinden anlatmaya çalışıyor.
Ünlü sanatçı Tarkan, Pınar Gültekin'in erkek şiddetine kurban gitmesine tepki gösteren isimlerin başındaydı. Tarkan, Twitter'da Pınar Gültekin'in fotoğrafını paylaştı. Katillere, canilere lanet okumak ne işe yaradı bugüne kadar? Hiçbir işe yaramadı, yaramıyor sözleriyle tepkisini dile getirdi. Ajda Pekkan da Instagram'da yaptığı paylaşımında yaşayan her canlıya fiziksel veya psikolojik yapılan şiddete daima karşı durduğunu söyledi. Pekkan, bu tatsız olayların canice işlenen cinayetlerin önüne geçilebilmesi, suçlulara en ağır cezaların verilmesi için acilen ilgili yasaların çıkarılması gerektiğini düşünüyorum dedi. Şarkıcı Sıla da Pınar Gültekin'in bir fotoğrafını paylaşıp "Çok üzgünüm be Pınar" sözleriyle duygularını paylaştı. Gülben Ergen en sert tepkiyi veren isimlerdendi. Pınar Gültekin'i öldüren Cemal Metin Avcı'nın fotoğrafını paylaşan Ergen, yalvarmasına, cilalı dış görünüşüne kanma, karısını, kızını, Pınar Gültekin'i, üç kadını birden yaktı. İkisi yaşarken öldü, biri katledildi diyerek tepki gösterdi. Oyuncu Songül Öden de Gültekin'in fotoğrafını paylaşıp, bu fotoğrafta yakılmış, parçalara ayrılmış, iftiraya uğramış bir kadının bakışı var, artık aramızda değil sözleriyle üzüntüsünü dile getirdi. Yeter artık diyerek sosyal medya hesabından isyan eden Doğa Rutkay, elveda Pınar, yine elimiz kolumuz bağlı bir elveda, dilin ucunda durmayan acı sözlerle ve tekrarlanan çaresizlikle sana elveda, tüm neşemizi al da git sözleriyle Gültekin'e veda etti.
Spor dünyası da bu cinayete sessiz kalmadı. NBA'in Türk yıldızı Cedi Osman, "Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Bir erkek olarak utanıyorum bu haberleri gördükçe. Umarım artık bu son olsun. Cennete git Pınar" diyerek duygularını paylaştı. Oyuncu Mert Fırat da kadına şiddete karşı başlatılan kampanyaya bir videoyla katıldı.
Hakim Bey, ben böyle bir şey benim başıma nasıl geldi ben hiç bilmiyorum. Ben böyle bir insan değilim normalde hakim bey. Yani cinayet, tecavüz.
39. İstanbul Film Festivali kapsamında Sakıp Sabancı Müzesi Açık Hava Sineması'nda gösterilen Ceviz Ağacı filminin ekibi de Pınar Gültekin cinayetine sessiz kalmadı. Kadın cinayetlerine ve toplumsal meselelere vurgu yapan Faysal Soysal imzalı filmin festival gösteriminin yine bir kadın cinayetinin işlendiği güne denk gelmesi nedeniyle izleyiciler ve oyuncular yoğun duygular yaşadı. Başrol oyuncuları Sezin Akbaşoğulları ve Serdar Orçin'le yönetmen Faysal Soysal'ın başı çektiği film ekibi kadın cinayetlerine karşı tepkilerini kadına şiddete hayır yazılı maskeler takarak gösterdi. Sevgili seyircilerimiz, müzik dünyasının genç yaşta kaybettiği isimdi Amy Winehouse. Kısacık hayatına birçok ödül, başarı sığdıran müzik kariyeriyle olduğu kadar sansasyonel hayatıyla da bir döneme damgasını vuran ve 23 Temmuz 2011'de hayatını kaybeden Amy Winehouse'un aramızdan ayrılışının ardından bugün vefatının yıl dönümünde çok kısacık onu da hatırlayalım.
He left no time to regret. Kept his way with his same old safe bet. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guy. You went back to what you know, so far removed from all that we went through. And I tread a troubled track. My odds are stacked. I go back to black. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. We only said goodbye with words. I died 100 You go back to her and I go back to black, black.
Ajandamızdan bir sergi haberiyle devam edelim şimdi. 16 sanatçının 70'e yakın eseri Kozayı Örmek başlıklı sergide bir araya getirildi. Contemporary İstanbul Vakfı'nın Büyük Yalı Fişekhane'de bulunan mekanı Cocoon ile Art On İstanbul Sanat Galerisi işbirliğiyle hazırlanan sergiden şimdi görüntüleri, notları ekrana getiriyoruz.
Burası 1881'de fişekhane olarak inşa edilen, şimdilerde modern bir binaya dönüştürülen tarihi uzun binanın içinde bulunan bir sanat galerisi. Tam da bu dönüşümden hareketle yaşamın her daim yeniden inşa edilebileceğini, insanın dönüşmek için harcadığı zamanın ve kurduğu yuvanın önemini işaret eden Kozayı Örmek isimli karma sergi sanatseverlerin beğenisine sunuldu.
Herkesin kendine has bir kozası var. Kendi bütünlüğü içinde bir dönüşüm geçirdiği bir süreci var. O süreçler sanatçıdan sanatçıya farklılıklar gösteriyor. Biz bu tür karma sergilerde bu farklılığın hem malzeme açısından hem teknik açıdan hem de bir sanatçının gözünden dünyayı yeniden okumak bakımından, izleyici açısından bu çeşitliliğin getirdiği zenginliği seviyoruz. Buna inanıyoruz.
Contemporary İstanbul Vakfı sergilerin yanı sıra kültür ve eğitim faaliyetleri de yapacak.
Contemporary İstanbul Vakfı geçen sene Eylül ayında kuruldu ve başlangıç noktasını buraya olarak seçtik. Yani buralarda hep biz yeni başka sergiler yapacağız. Yeni yeni sergiler yapacağız. Eğitim seminerleri yapacağız. Sertifika programları yapacağız. Yurt dışından konuşmacılarla çeşitli konferanslar yapacağız. Bunun da dışına çıkacağız. Sadece çağdaş sanatla değil, çağdaş sanatın etkileşim içinde olabileceği diğer sanat dallarıyla da, bunun içinde müzik var, bunun içinde dans var, bunun içinde sinema var, bunun içinde tiyatro var, gösteri sanatları var, hepsi var.
Kozayı Örmek sergisi 21 Eylül'e dek Cocoon'da görülebilir.
Venedik Film Festivali'nin Venedik Klasikleri seçkisinde yer alacak filmler belli oldu. İngiliz aktör Idris Elba BAFTA özel ödülüne değer görüldü. İstanbul Kilyos'ta bir plaj sineması açıldı. Rolling Stones'un Led Zeppelin'den Jimmy Page'le kaydettiği Scarlet isimli şarkı 46 yıl sonra müzikseverlerle buluştu ve bu başlıkların detayları da bir haber turunda yer aldı.
Bu yıl 77.si düzenlenecek olan Venedik Film Festivali'nin Venedik Klasikleri seçkisinde yer alacak filmler belli oldu.
What do you do?
I'm in construction.
2-12 Eylül tarihleri arasında düzenlenecek festivalde Martin Scorsese imzalı Goodfellas, Sidney Lumet'in yönettiği 1973 tarihli Serpico, 1970 yapımı Le Cercle Rouge gibi yapımlar yer alacak. Filmler ilk olarak 25-31 Ağustos tarihleri arasında İtalya'nın Bologna kentinde düzenlenecek Cinema Ritrovato Festivali'nde gösterilecek. Daha sonraki aylarda festival bünyesinde izleyici karşısına çıkacak.
Ladies and gentlemen, hi, my name's Idris Elba, and I have been set up, I know nothing set up.
İdris Elba, televizyon dünyasına sağladığı yaratıcı katkılar ve yeni yetenekleri keşfetmeye olan bağlılığı nedeniyle BAFTA özel ödülüne layık görüldü.
I know nothing about British slang, but I'm here to teach you. DCI Luther.
İngiliz aktör ödülle ilgili yaptığı açıklamada, endüstrideki farklı geçmişlerden gelen yeteneklere fırsat ve erişim sağlamak benim için bir misyon oldu. Bu da yıllar önce açık fikirli ve çeşitliliğe duyarlı birilerinden aldığım bir fırsattı ifadelerini kullandı.
It just means thing. You can say ting in so many ways. You can say it like, what are you doing later?
İngiliz Televizyon Sanatları ve Bilim Akademisi'nin en yüksek onurlarından biri olarak tanımlanan BAFTA Özel Ödülü, daha önce Clare Balding, John Motson, Nick Fraser ve Henry Normal gibi ünlü isimlere verilmişti. Koronavirüs salgını nedeniyle alternatif olarak dışarıda film izleme akımına arabalı sinemadan sonra plaj sineması da dahil oldu. Bu kapsamda İstanbul Kilyos'ta plaj sineması açıldı. Açılışını Naim Süleymanoğlu'nun hayatını anlatan Naim filmiyle yapan plaj sinemasında gösterimler Eylül sonuna kadar devam edecek. Cuma, cumartesi ve pazar geceleri gerçekleştirilecek gösterim programında Ayla, Müslüm ve 7. Koğuştaki Mucize gibi filmlerde yer alıyor.
Sadık Mehmet Koyuncu'nun.
Rolling Stones'un Led Zeppelin'den Jimmy Page'le kaydettiği Scarlet isimli şarkı 46 yıl sonra ilk kez gün yüzüne çıktı.
Scarlett, Rolling Stones'un 1973 tarihli Goat's Head Soup albümünün genişletilmiş özel baskısında kendisi gibi daha önce duyulmamış iki şarkı Cross Cross ve All the Rage ile birlikte yer alacak. Provalar, demo kayıtlar ve canlı performansların da yer aldığı Goat's Head Soup özel albümü 4 Eylül'de müzikseverlerle buluşacak.
Mustafa Erdoğan öncülüğünde Anadolu Ateşi 17 Temmuz tarihinde Aspendos Arena'da gerçekleştirdiği Antalya sezon açılış gösterisinin ardından Ege turnesine hazırlanıyor. İşte Ege turnesinin detayları.
20 yılı geride bırakan, bugüne dek Türkiye'nin dans kültürünü 106 ülkeye taşıyan Anadolu Ateşi Ege turnesine çıkıyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul ve Aspendos Arena'da sezon açılış performanslarını gerçekleştiren topluluk, Egeli sanatseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. Anadolu Ateşi her cuma Aspendos Arena'da sahne almaya devam ederken, Ege turnesi kapsamında 5-19 Ağustos tarihlerinde Bodrum Kalesi Açık Hava sahnesinde performans gerçekleştirecek. Topluluğun bir sonraki durağı 12 Ağustos'ta Çeşme Açık Hava Tiyatrosu olacak. Anadolu Ateşi 22 Ağustos'ta Kuşadası AVM Amfitiyatro'da, 28 Eylül'de Harbiye Açık Hava Tiyatrosu'nda, 3 Ekim'de İzmir Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda gösterilerini sahneleyecek. Topluluk bir yandan da West Park Dans Okulu'nda ve İzmir'de dans eğitimleri vermeye devam ediyor.
Sevgili seyircilerimiz, yakında Star TV'de ekrana gelecek yepyeni bir dizi Menajerimi Ara. Tüm dünyada beğeniyle seyredilen Call My Agent dizisinden Türkiye'ye uyarlama. Dizinin güçlü oyuncu kadrosu da dikkat çekiyor. Pek yakında diyelim ve ilk tanıtımı yayınlandıktan sonra bir kez daha izleyelim.
Yeni dünya ve ilişkiler, yeni dünya düzeninde değişen iletişim kuralları ve daha birçok meseleyi kaleme alan Kürşat Başar, denemelerine Gerek Yok, Hoş Değil adını verdiği kitabıyla okuyucularıyla paylaştı. Biz de o vesileyle sohbet ettik. Biraz kitaptan, biraz hayattan. Sizleri şimdi o sohbetle baş başa bırakıyorum. Yeni günde görüşmek dileğiyle. Sağlıkla. Kürşat, hoş geldin.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Yaz olduğu zaman benim için bir okurun olarak bir Kürşat Başar kitabı elzemdir ama senin için de böyle bir motivasyonu var mı? Yaz dönemi bir kitapla okuyucunla buluşma isteği oluyor mu?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi benim ikinci kitabım çıkarken o yıllarda yazın kitap basılmazdı.
Hı hı. Evet.
Ben buna çok itiraz ederdim. Yani niye yazın basılmıyor? Çünkü insanlar yazın esas rahat rahat kitap okumazlar mı?
Doğru.
Hayır derlerdi, yazın satışlar çok düşüyor falan.
Hı.
Ve ben inatla ikinci kitabımı yazın çıkardım. İlk çıkanlardan biridir tahmin ediyorum.
Evet.
O günden beri de böyle zaman zaman gene işte 3-4 yıl arayla biz yazı, Nisan'ı, Mayıs'ı falan daha çok tercih ediyoruz.
Denemelerin, senin tarifinle denemelerin bir yandan da bugüne dair yaşadıklarımızdan yola çıkan anlatılar bunlar.
Evet.
Yani acaba zaman, değişen, dönüşen zaman ve bizim bu yaşadıklarımıza dair birer not düşme isteği de var mı? Ben okurken biraz öyle hissettim.
Evet, aslında daha önce yazılmış yazılar bunlar ama tabii bu pandemi süreci başlayınca onları ben tekrar elden geçirdim ve toparladım.
Evet.
Hakikaten de yani bu süreçte yaşananlar, bir sürü şey orada gerçekten yazmışız o zamanlar.
Evet. İçinden geçtiğimiz bir değişim, dönüşüm dönemi. Bu pandemiyle birlikte daha belirginleşti, kabul ediyorum. Daha fazla belki hisseder olduk ama zaten o noktaya belki de gelmiştik. Ama sözünü ettiğimiz ne? Yeni bir dünya, yeni bir dünya düzeni ve yeni iletişim kuralları. Kitapta da değiniyorsun sen buna.
Evet.
Böyle bir çıkış noktası var değil mi? Hepimiz bunun üzerine konuşuyoruz, bunu düşünüyoruz, bunu yazıyoruz belki de.
Aslında tabii yeni dünya zaten bu işte sosyal medya dediğimiz sanal alem ki yani yaklaşık 20 yıldır hayatımızın bayağı değiştirmiş vaziyette.
Evet. Hı.
Yeni gelen kuşaklarsa bizden daha da farklı olarak onu, yani onunla büyüdüler onlar.
Doğru.
Doğal olarak onların iki dünyası var aslında ilginç bir şekilde.
Hı.
İki dünya arasında gidip gelerek yaşıyor insanlar artık.
Peki bir kadının mutlu, bir erkeğin de huzurlu olabilmesinin tek yolu gerçekten ona teslim olmaktan geçiyor diyen Kürşat Başar, bugün hala bunu savunabiliyor mu?
Yani bu eski bir laftır esasında biliyorsunuz. Yani mutlu evlilik yoktur, teslim olmuş adam vardır. Çünkü erkeklerin bununla uğraşması pek mümkün değil.
Evet. Ama bugünün koşulları, tüm bu sosyal medya, sanal alem, bütün bunları düşündüğünde aslında o yüzden bir güncellemeye ihtiyaç var mıdır?
Evet, yani çok zor şu anda.
Evet.
Tabii eski zamandaki gibi değil. Bayağı zor artık bunu yapmak. Çünkü herkesin kafası oldukça dağınık. Çok fazla şeyle meşgul oluyoruz. Aslında işte artık sadece bir ilişkiye değil, bir aşka değil, bir kitaba bile odaklanamıyoruz.
Hı.
Hatta bir tiyatroya gidiyoruz.
Evet.
Yani sonuçta canlı bir şey seyredeceksiniz orada. Ona bile odaklanamıyorsunuz. Mesela benim konserlerimde bile herkes ellerinde cep telefonu çekmeye devam ediyor gazeteciymiş gibi. Yani o gecenin <laughs> keyfini çıkaracak yerde onu sosyal medyaya koymaya çalışıyor. Denize girmek bile neredeyse öyle. Yani bir anımızı doğru dürüst yaşayamıyoruz aslında. Çok enteresan.
Yolu açık olsun, eline sağlık diyorum bir kez daha.
Sağ olun.
Yeni dönemde de görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.
Çok sevgiler herkese, bütün ekibe. Çok mersi.
Teşekkür ediyoruz.